Sevgili kardeşlerim, rüyada ayna görmek ya da böyle su yüzüne berrak dingin bir suda böyle bakıp kendini görmek. O da ayna gibi olduğu için ayna şeklinde tabir ediliyor. Aynada bakıp kendi yüzünü görmek evlenmeye işarettir. Ya da çocuğa işarettir. Çocuk sahibi olacağınıza bir işarettir kardeşlerim. Aynaya bakıp böyle bir şey görmemek. Aynaya bakıyorsun ama hiçbir şey görmüyorsun. O da hayal kuracağınıza ve kuracağınız hayallerin de gerçekleşeceğine işarettir. Aynanın güzelliği, rüyada görülen aynanın güzelliği kadının güzelliğine işaret. Kırılması Allah muhafaza ölümle tabir edilir. Ölüme işaret. Çirkinliği de aynaya baktığında çirkin bir suret görüyorsun. O da bir kadın için bu. Kadının da çirkinliğine işarettir kardeşlerim. Temiz aynaya böyle sevinçle bakıp mutlu olduğunu görmek sıkıntılardan kurtulmaya işarettir kardeşlerim. Evet, gümüşten bir aynaya bakmak mihnet derler. Altın ayna dince, din bakımından dinen güzellik demektir sevgili kardeşlerim. Kirli ve lekeli bir aynaya bakmak kalbin kirli ve lekeli olduğuna işaret. Kadının mesela aynada kendini erkek suretinde görmesi erkek evladına işarettir. Kız simasıyla görmesi kız çocuğuna işarettir. Ayna bazen de kardeşlerim böyle seyahat, yolculuk gibi anlamlara da işarettir. Yorulur kardeşlerim yani. Rüyada aynaya bakmak yeni bir çevreyle birlikte, yeni dostlarla tanışmakla birlikte çevrenizdeki insanlara karşı saygın bir konuma geleceğinizi belirtir. Aynaya bakmak eş, dost, akrabalarınızla olan ilişkilerinizin düzene gireceğini ifade eder kardeşlerim. Ve yeni bir çevre ya da yeni dostlar edinmeye kardeşlerim işarettir. Bu rüyalar kardeşlerim ilginç rüyadır aslında. İlginç diye <clears throat> tabir ettiğimiz rüyalardandır. Genel mana itibariyle ama hayırlıdır dikkat ettiyseniz. Mesela ayna rüyası olacak birçok şeyi açıklar, biliyor musunuz?
Birçok geniş maddeler halinde, başlıklar halinde kaynaklarda ifade ediliyor. Ben de onları böyle çok vaktinizi almadan, başınızı <laughs> ağrıtmadan sizlere anlatmak istiyorum. Mesela bir aynaya bakarak çok güzel olduğunu düşünen birisinin önünde mutluluk dolu bir devre vardır. Yine aynaya bakarken solgun ve bitkin olduğunu gören kimsenin önünde sorunlarla dolu bir devre vardır sevgili kardeşlerim. Rüyada aynanın görülmesi hayal ve gurur ile tabir olunur. Aynanın kadına delalet ettiği de söylenir dostlar. Rüyada böyle cilalı ve berrak bir aynaya baktığını gören kişi hüzün, keder, gam gibi kötülüklerden, sıkıntılardan halas olur diye ifade edilir. Bekar bir kadının aynaya baktığını görmesi onun için bir müjdedir kardeşlerim. Çünkü bu rüya evleneceğine işarettir. Aynanın kırılması kötü bir haber alınacağını ifade eder. Rüyada böyle altından yapılma bir ayna görmek dinen kuvvet anlamındadır kardeşlerim. Fakirlikten sonra gelecek olan bir zenginliğe işarettir. Ya sıkıntı vardır, problem vardır, dert vardır ama Allah'ın izniyle tamamdır, bitmiştir. Ya güzellik gelir, zenginlik gelir, bereket gelir, mal mülk gelir. Allah-u Teala o sonsuz hazinesinden ihsan eder. Ya verir Allah-u Teala, verir sevgili kardeşlerim. Mesela sevgili dostlarım, sakalı olmayan bir kişi rüyasında aynada kendisini sakallı ve sakalının siyahlaşmış olduğunu görse bu rüya onun dünyaca insanların nezdinde makbul olduğunu, böyle kadrinin, kıymetinin yüceliğine delalet eder, biliyor musunuz? Rüyanızda aynanın kırıldığını görmek, ayna kırılması uğursuzluk sayılır. Bu yüzden de hatta gerçek hayatta da öyle ama batıldır. Gerçek hayattaki aman ayna kırıldı bir şey olacak, o batıl inançtır. Fakat rüyada aynanın kırıldığını görmek kardeşlerim iyi sayılmamış, iyi kabul edilmemiştir. Kadının mesela öleceğini çağrıştırır, ifade eder. Ya aynada çirkin bir suret gördüysen o kadının maddi veya manevi çirkin olduğunu, yani zahiren veya manevi olarak erkeğe de aynı böyle biri kardeşlerim tabiri yapmak mümkündür veya zıttı. Çirkin görmek veya güzel görmek aynı şekilde tabirleri paralel tabirdir sevgili kardeşlerim. Rüyada böyle diyor temiz bir aynaya sevinçle baktığını görmek, sıkıntılardan kurtulmaya, kendi yüzünüzün güldüğüne ve güleceğinize inşallah delalet eder. Gümüş ayna da sevgili kardeşlerim sıkıntıya işarettir. Bunu da söylemiş olayım size. Böyle kirli ve lekeli ayna kalbinin de kirli olduğuna işarettedir. İşaret eder sevgili kardeşlerim. Kadının aynada kendisini erkek suretinde görmesi, erkek evladı olacağına, kız simasıyla görmesi, kız çocuğu olacağının bir habercisidir sevgili kardeşlerim. Rüyada böyle ayna içinde ayna görmek, yolculuğa çıkacağınıza, geçmiş sizleri unutacak kadar uzun süre bir yerlerde kalacağınıza işaret eder ve büyük bir değişimin habercisidir ayna içinde ayna görmek. Ya rüyasında aynaya böyle uzaktan bakmak ya da aynada böyle belli belirsiz birilerini görmek, o da yeni bir çevre, yeni dostlar edinmeye kardeşlerim işarettir. Rüyada aynanın sizin yüzünüzden veya elinizdeyken kırılması, o da bir yerlerden kötü haber alacağınıza işarettir kardeşlerim. Rüyada ayna silmek, o aynaya sürekli bakacağınıza, yani bir konuda böyle şanlı şöhretli, ünlü olmaya kardeşlerim delalettir. Ona delil eder. Rüyada ayna sırlamak bir kötülüğe işarettir. Sırları dökülmüş ayna kazançlı bir yardım almaya ihtiyaç duyacağınıza ve işin ehli tarafından yardımınıza yetişileceğinin habercisidir sevgili kardeşlerim. Allah'ım hayırlı eylesin, Allah'ım mübarek eylesin. Siz de inşallah gördüğünüz rüyaların tabirini merak ediyorsanız yorum kısmından yazın. Sizin rüyalarınızın tabirlerini de paylaşalım kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın dostlarım.